Eee, bıktım bu sesten ya. Of. Ulan horozlar. Vallahi bir gün kafanızı keseceğim ha. Saat de yedi on iki olmuş. Hemen sütümü içeyim de vücudum kassız kassız gezmesin. Hop sütüm burada. Yanımıza bir de su alalım. Aa, şu güne bakın ne kadar güzel ya. Hemen şu sütümü içeyim. Ah be vallahi çok güzel ha. Hemen şunu yerine koyayım da çalan malan olmasın. Tamamdır, kapıyı da örtelim. Evet şimdi Sakar'ın yanına gideceğim. Çünkü niye? Sakar kendine özel yay aldı. Ulan Sakar parayı buldu bu çocukta. Ana bakkal Mahmut ne yapıyor? Gene satış peşinde. Oo köylü çocuklarına bak ne kadar çok çocuk var. Hey çiftçi çocuk.
Efendim?
Ne yapıyorsun? İşler nasıl gidiyor? <laughs>
Tarlayı ekiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de ne yapayım? Sakar bebek bir tane yay almış diyorlar. Gidip onu göreceğim. Aa arkamdaki keko ne yapıyor lan öyle? Na, şuna bak lan.
La kardeş versenize lan şu parayı oğlum bak size bana para verin yemin ederim sizi zengin yapacağım he.
Bak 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 benim mahallemde çocuklar racon kesiyor. Lan Cafer bana bak, ne yapıyorsun lan çocuklarla burada?
La baydoktor sen neden öyle konuştun ki kardeş, hani işine baksana sen.
Ne konuşacağım ya? Vallahi ağzının üstüne bir tane vurdum gibi bak gözünü yamulur. Bak şuna bak. Bırak o sopayı elinden ya.
Ya ne sopayı bırakacağım, burası bizim mahalle he aslan.
Ya dur kendine gel, zaten görmüyorum onlar köylü çocukları. Onların zekası çalışmıyor senin kadar. Allah Allah.
La bunlardan para alacağım, bunlar zengin la.
Neyse ben Sakar'ın yanına gidiyorum. Efsane bir yay almış diyorlar. Gidip onu inceleyeceğim. Beni tutmayın. Koş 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 koş. Aa dilenci de var burada lan. Şuna bir para vereyim arkadaşlar. Sevaptır. Abi sana ne kadar vereyim?
Abi para abi abi. beş lira ver beş lira.
yirmi dört, yirmi yedi tane bir kuruşum var. Yani yirmi yedi kuruşum var. Sana üç kuruş vereceğim. Al bakalım. Hadi görüşürüz.
Abi ya bu ne ya?
Allah şu merdivenleri hiç sevmiyorum. Sabah sabah spor oluyor gerçi ama olsun. Şimdi Sakar'ı uyandırmam lazım. Bunun evine bakın ya. Herkesin evinden güzel valla. Şöyle kapıyı açalım. Sakar. Ana bilgisayar. Aa televizyon izlerken uyuyakalmış. Lan Keltoş uyansana.
Ne oldu lan? Kim geldi?
Ben geldim.
Aa, hoş geldin.
Hoş buldum hoş buldum. Sakar dışarı gelsene.
Ee, geldim geldim geldim. Efendim ne oldu?
Bu ne böyle ya? Bir sürü köylü gelmiş senin evin etrafına.
He, televizyon izliyorum diye camdan da izliyor.
Camdan mı izliyor? Neyse fakir onlar boş ver. Bana bak gece uyuyamadım ya. Hadi artık göster bize şu yayı.
He, göstereceğim. Bak elimdeki yaya.
Oha parlıyormuş gerçekten. Şuna bakın.
He, parlıyor. Ama bunu nereden deneyeceğiz? Bu köye zarar verir.
Nerede mi deneyeceğiz? Aa aklıma bir fikir geldi. Gel gel. Köyün kekosu kesin bilir ya.
Heh.
Nasıl olsa köyün kekosu arkadaşlar. Hemen gidelim. Çiftçi sen de bizimle gel. Aa kavga ediyorlar. Durun yapmayın yapmayın.
Kavga etmeyin. Hayırdır lan? Kafanı sıkarım ha.
Dur dur Sakar.
La dilenciden para çalıyordum la kardeş.
Keko sana ne diyeceğiz? Sakar'da bir tane yay var. Onu denememiz lazım. Nerede deneyebiliriz?
Siz bana o yayı verin bakalım, ben bir denerim onu. Siz verin bana.
Aynen aynen.
Eee? Vurayım mı sana?
Kendini zeki sanıyorsun.
Vallahi bak döveriz ha, akıllı ol.
Neyse gelin la beni takip edin. Bay Doktor akıllıdır ha kardeş yani ayık ol ha aslan.
Şuna bak ya, daha geçen hafta dövdüm, akıllanmamış arkadaşlar. Şu kaslarıma bakın. Ben döveceğini sanıyor. Neyse hadi gidelim.
Hadi git.
Aa nereye götürüyor
Eee nereye
La Sakar
bizi bu?
gidiyor?
şurada dene lan.
Bu ne lan öyle?
Şurada dene lan Sakar.
Aa orada bir şeyler var. Gel gel Sakar çiftçi.
Aha burada adamlar var.
Sakar bunlara vurmayalım bence.
Hop geliyor lan.
Allah. Aa saldırmaya başladılar Keko'ya. Keko hayır. Arkadaşlar burası çok kazı şey oldu. Sakar öldür şunları.
Oha.
Oha yayın gücüne bak. Vur bakayım Sakar bir tane. Sakar ne yaptın?
Geberin.
Daha kötü oldu. Daha kötü oldu. Allah şuraya bakın. Ortalık iyice karıştı. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Kaç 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 kaç.
Odun kırmaktan bıktım yemin ediyorum ya. Gençliğim çalışmak üzerine geçti. Ben de artık zengin olacağım inşallah. Şöyle kırayım şunları. Ulan Minecraft'ta da ağaç havada durunca bir an değişik hissediyorum he. Bunları toplayalım. Ha telefon çalıyor. Kim arıyor ki la? Sevgilim mi acaba? Ali aşkım.
Alo.
Ulan Sakar sen miydin ya?
Sevgilim.
Sesi kesiliyor, git Turkcell'e bağlan. <laughs> İnterneti kötü Sakar.
Yahu sevgilim arıyor zannettim.
Evet evet sevgilim arıyor sandım. Ne oldu, ne istiyorsun yine? Çalışıyorum ya ormanlıkta.
Ya boş ver çalışmayı, hadi gel PlayStation oynayalım.
PlayStation mı? Tamam geliyorum, zaten sıkılmıştım.
Dur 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 kapatma.
Kapatmıyorum Sakar, ne oldu ya?
He bakkaldan e, cips almayı unutma.
Oo cips de istiyorsun ha. Parasını ödersin gelince ama.
Ya öderim öderim, sen getir.
İyi tamam hadi görüşürüz. Kapat, alıyorum bakkaldan hadi.
Hadi gel, bekliyorum.
Allah'ın cimrisi ya. Görüyorsunuz değil mi? Çitozu bile bana aldırıyor. Neyse bakkal Mahmut açık mı? Açıkmış, hemen bakkal Mahmut'a girelim şöyle. Bakkal amca nasılsın?
He iyiyim yavrum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim vallahi, teşekkür ederim. Oo yeni mallar gelmiş dükkana. Bayağı zenginleşmişsin ha.
He vallahi ya. He he vallahi güzel mallar geldi.
Oha bu ne la böyle?
Almak ister mi?
Bu ne işe yarıyor ya? Zaman gibi böyle kum saati mi? Bu ne işe yarıyor ya?
Bu kum saati, normal kum saati.
He anladım. Neyse ne diyeceğim sana? Bizim Sakar çitoz istiyor da çitoz var mı?
Yo kalmadı.
Mahmut amca bakkalda nasıl çitoz yok ya?
Kalmadı kalmadı bitti.
Ben gidiyorum Mahmut amca. Yapacak bir şey yok. Şansına küssün Sakar'da. Şu kapıdan çıkalım şöyle. Oo çiftçiye bak.
Oo.
Bayağı para kazanmışa benziyor. Ne yapıyor çiftçi?
İyiyim Bay Doktor, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım vallahi ben de çitoz almaya geldim. Sakar'la PlayStation oynayacağız ama çitoz kalmamış.
Allah Allah, görüyorsun bak ben de işleri büyüttüm. Şimdi çiçeğiz fabrikası yapacağım. Cips satacağım.
Oo cips fikri güzel güzel. Biz bulamıyoruz vallahi bakkal Mahmut'ta. İnşallah sen yaparsın. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Allah'ım ya Rabbim, bu da parasıyla cava atıyor ya. Ulan zengin olmakta ne var sanki? Ben de zenginim.
La trekler yavaş silin lan arabayı kardeş.
Oo.
Oo Bay Doktor hoş geldin baba.
Arabaya bak. Hoş bulduk hoş bulduk. La Cevdet nasıl gidiyor işler?
Lan ne Cevdet'e düzgün konuş lan kardeş. Vallahi bıçağı takarım ha aslan.
Bak bak eline bıçak almış. Ya seni küçükken de dövüyordum, hala döverim bak, akıllı ol he.
Neyse sana şey diyeceğim ben.
He ne oldu, ne diyeceksin?
Ben bunu satacağım ya, yüz elli bine bırakayım sana.
yüz elli bine mi? Bu araba etse etse yüz bin eder.
Zaten doksan yedi model eski bir araba bu.
Ama var ya kardeş, içinde V sekiz motor var ha.
Çocuklara da hava atıyorsun değil mi la?
He, paralarını aldım biliyor musun? Sen anca git ağaç kır.
Allah'ın kekosu seni. Aynen aynen, zengin olunca görüşeceğiz.
Sen git ağaç kır.
Ben gidiyorum Sakar'la PlayStation oynayacağım, sen bilmezsin.
Ben de arkandan geleceğim lan kardeş, o neymiş?
Yo, arkamdan gelirsen eğer vallahi var ya baltayı takarım bacağına ha.
Bende de bıçak var, hayırdır aslan?
Biz de mahalle çocuğuyuz, hayırdır lan? Git çocuklara hava at sen.
Burası bizim mahalle ha.
Aynen aynen, Allah'ın kekosu seni. Tipe bak ya, arkamdan geliyor. Bu dilenci de her sene burada. Al bakayım usta. Bugünlük bu kadar. Şimdi sağ... <gasps> Keko parayı çaldı. Ulan Cevdet, senin ağzını burnunu kıracağım. Gel buraya gel. Kaçışa bak. Hırsız işte ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Böyle insanlar da var işte. Neyse Sakar'ın evine doğru çıkalım şöyle. Hop, şu basamakları hala değiştirmedi. Yazı da hala aynı. Büyüdü ama sadece kendi büyüdü. Kesin uyuyor var ya. Oha uyumuyor. Keltoş.
Ee, hoş geldin.
Sana bir iyi bir de kötü haberim var. <laughs> Hihihi.
Ne kötü haberi ya?
İyi haber, artık yeni bir iş buldum kendime. Şöyle oturayım bakayım.
Ee, ne güzel işte. Al bakalım bunu, ilk başta bunu oynayacağız. Bak yeni oynayacağım.
Nintendo, oha bunu internette görmüştüm. Çok güzel bu. Oynayayım bakayım biraz şöyle.
Ee?
Şey diyeceğim yalnız, kötü bir haberim var. <laughs> Eee bakkalda cips bitmiş.
Git sen de. Nasıl bitmiş ya? Mahmut abi dedim annen getir diye.
Vallahi bilmiyorum. Hadi neyse oyunu başlat. Hadi şu kolu ver bakayım bana.
Tamam tamam, veriyorum veriyorum. Bekle dur. Suda alalım hemen kolları. Şöyle hop. He, tamamdır. Bekle veriyorum.
Tamam.
Al bakalım.
Hadi başla. Bana bak, Barcelona'yı ben seçeceğim ha. Sen de Real Madrid seç.
Ya yürü git ya, sen niye seçiyorsun? Ben seçeceğim. Git.
Bu yaşa geldim. Her yerim ağrımaya başladı artık. Artık çalışamıyorum kara kaçan. Hadi gidelim köyümüze. Bu odunlar Sakar'la bana yeter bir kış boyunca inşallah. Bu yumurtayı da akşam yerim artık. Şöyle gidelim köyümüze. Oo, bakkal Mahmut'a bak. Hala satış yapıyor adam ya. Yaşlandı ama. Oo çiftçi nasılsın?
Ya bu araba gitmiyor gitmiyor ya. İtmemiz gerek ya.
Ya yaşlandın artık. Moruk olduk. Baksana halimize. yetmiş yaşına geldik ya.
Vallahi oğluma devredeceğim tarlayı ya.
Bence de oğlun sürsün artık. Benim kara kaçan da beni çok yoruyor var ya, bir bilsen.
Kara kaçanın kaçıyor kaçıyor.
Dur yakalayayım, kaçma la, gel buraya. Hop tamam. Hadi kolay gelsin, gidiyorum ben.
Hadi Sakar'a selam söyle.
Ve aleykümselam. Hoppa şuradan gidelim şöyle. Ana bizim Keko Cevdet'e bak sen la. Dışarıda oturuyor bu yaşta.
Yaşlandık la kardeş.
Bayağı yaşlanmış gibisin de arabayı satıyorsun galiba.
Ha, şunları okuya ver, belki alırsın la.
yüz yirmi bin lira mı istiyorsun? O neymiş la öyle, nasıl alacak millet bunu?
Gel gel. Gel şunu da oku la.
Hasar kaydı var, takla attı ama hatasız. Ulan hala kekosun, yalancısın. Bu yumurtayı kafana atarım vallahi var ya.
Ha, şimdi sen ne diyeceksin lan bay doktor? Yaşlandık zaten kardeş.
Sen beni yakalayamam, sen de yaşlandın. Cevdet hadi görüşürüz. Nefes nefese kaldım mı?
Görüşürüz lan tırnak.
Allah.
Oh.
Bay doktor, eşeğim burada kalmış.
Kara kaçanımı unutmuşum. Allah, yaşlanmak böyle bir şey işte komşu, sağ olasın. Gel bakayım buraya lan.
Eyvallah eyvallah.
Bu dilenci de küçüklüğümden beri burada duruyor.
Cevdet ne yapıyorsun lan?
Allah sana odun atayım. Odun kafa. Tut. Allah vuramadık. Şöyle çık bakayım kara kaçan. Hop tamam, geldik Sakar'ın evine. Keltoş seni kesin gene içeride oturuyordur. Kapıyı açalım. Allah.
Ha ben de böyleyim işte vallahi. Çok yoruldum ya. Allah'ım ya Allah'ım. Anam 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 anam.
Sakar.
Ha.
Eve komşu mu aldın benden habersiz la yine?
Ya komşanmadım. Bunları benim bacağım ağrıyor diye eve de kara bir girip duruyor. Döveceğim bunları ya.
Şunlardan bir tanesi normalde, diğeri var ya vallahi zombiye benziyor ha.
Ha ben vampirim dedi. İnanmadım vallahi.
İnanma zaten, yaş yetmiş, iş bitmiş, ne yapacak bizi bu saatten sonra?
Vallahi ben de bilmiyorum. Anam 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 anam. Belim ağrıdı. Allah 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 Allah.
Dur dur dur, hareket etme sakın, benim de ağrıyor. Odun topladım sana.
Ya hadi gel de otur da ya. Boş ver odunu, gel ısıtırık sonra gel otur gel gel.
Allah, oy sırtım nasıl tutulmuş. Çok yaşlandık biz artık ya.
Ha vallahi ya ne yapacağız bilmiyorum. Anam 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 anam. Ellerim kollarım hiç mi yerim ağrımıyor.
Bilmiyorum ki, bayan doktor da öldükten sonra ben iyice çöktüm. Baksana saçım sakalım bembeyaz oldu la.
Ya mezarına gidemiyorum ben onun da. Vallahi sen ne diyorsun ya? Bir mezarına gidemedim. Bu elim ayağım tutmuyor.
Yalnız Sakar senin yine saçın yok. O çok komik biliyorsun değil mi?
Ya benim yanlardan saçlarım çıktı.
<laughs>
Ortadan yine saçım çıkmadı ya.
Bana bir su ver ya.
Ha su mu verem? Dur bekle ayağa kalkam da. Anam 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 anam. anam. Allah Allah Allah. Ha.
Oy oy. Bu böyle gitmez.
Bekle geliyorum bekle.
Git de bir su getir bana.